Hadi.
<laughs> Ahmet oğlum, al bu da senin.
Vay be! <laughs> Yaktı bizi!
Ne o baba, gidiyor musun ha?
Gideyim ya. Geç oldu artık be evlat. Gitmem gerek.
Ya baba, yeni bir meyhane açıldı, ne dersin ha?
Yo yo, sağ olasın evlat, inan bana gitmem gerek. İnşallah bir başka sefere.
Öyle olsun baba, öyle olsun.
Hadi eyvallah.
Nasıl düşüreceğim seni ama.
Ne var senin? Niye yemiyorsun?
Bilmem, pek iştahım yok.
Durgunsun. Sonra yüzün de solgun.
Bilmem ki, belki size öyle geliyor babacığım.
Ne oldu? Damadım olacak delikanlı ne zaman gelecek?
Ben de bunu söyleyecektim babacığım. Biliyorsunuz, yarın pazar. Evde olduğunuzu bildiği için elinizi öpmeye gelecek.
<laughs> Gelsin de görelim şu damadı bakalım.
Babacığım! Geliyorum!
Aysel, gel kız gel, gel bak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gecikmedim ya.
Yo, hayır. Gir.
Ne oldu, bir şey mi var?
Hayır, kalbim duracak.
Aa, şu mesele.
Hadi gir.
Damat geldi, gördün mü ha?
Damat, hadi hayırlısı.
Yalvarırım yapma, acı bana, gönderme beni!
Götürün! Bak! Bakın!
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hoşuma gittin evlat. Beğendim seni.
Sağ olun efendim.
Zaten kızım seni, sen de kızımı beğenip sevdiğine göre bana da evet demek düşüyor.
Sağ olun.
Almanya'ya gitmeden nişanı yapar, dönüşte de evlendiririm sizi.
<laughs> Sağ olun efendim.
Dur, kızım dur yavaş, kahvemi dökeceksin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne oldu? Ne var?
Yok bir şey.
Yo yo, sende bir şey var. Gideceğime üzülüyorsun değil mi?
Evet. Ya gider de beni unutursan, bir başka kadınla ellerin birleşirse?
Sus. Deli, neler de düşünüyorsun? Yüreğim aşkınla doluyken hiç başka birisinin elini tutup ona kalbimi açar mıyım?
Söz ama değil mi?
Söz.